Abone ol butonu şurada bir yerlerde, öyle diyorlar yani, şurada bir yerde var basın. Şurada bir yerde abone ol butonu var, ona basıyorsunuz. Şöyle bir işaret var, ona basıyorsunuz. Sonra yorumlara da bir kalp yapıyorsunuz. Nasıl biz yapalım hani. Şöyle bir de kalp yapıyorsunuz yorumlara. Herkese günaydın.
Günaydın.
Ee, biz dün akşam Muğla'dan İstanbul'a apar topar çıktık geldik. Ee, bugün de İstanbul'dan e, Tiran'a yolculuk yapacağız. Küçük kısa bir Balkan turu yapacağız. Ee, şimdi hazırlandık. Birazdan çıkacağız. Yemeğimizi yiyip yavaş yavaş havalimanına geçeceğiz. Bu arada burada iki tane küçük bir kaza kurşunum var. Sıradaki videoların hepsinde, sıraların videoların hepsinde buna maruz kalacaksınız.
Nazar boncuğu.
Şimdiden kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Güç bela bir şekilde geldik buraya. Ee, uçuş saatimiz yaklaşıyor. Ee, ufak bir çekim problemimiz var. Onu çözüp o zaman yavaş yavaş uçuş moduna geleceğiz. İlk önce kendimizi uçuş moduna alacağız. Sonra telefonlarımızı.
Evet.
Evet, uçakta görüşmek üzere.
Herkese merhaba.
Merhabalar.
Şu anda biz Tiran'dan araba kiraladık. Ohrid'e geçiyoruz. Biraz uzun sürdü işlemlerimiz. Yaklaşık üç dört saat havaalanında bekledik. Ee, size tavsiyemiz, gelmeden önce eğer araç kiralamayı düşünüyorsanız bizim gibi önden e, kiralamanızı yapın. Çünkü rezervasyon oluşturmadığınız zaman e, maalesef hiçbir araba şirketi kabul etmiyor. O yüzden işlemlerimiz uzadı.
Şu anda tıklım tıklım dolu. Ha, bütün arabalar yok. Yani e, genelde şey, uygun fiyatlı arabalardan ziyade en sona pahalı arabalar kalıyor. Rezervasyonu yoksa diyor arabam yok diyor. Varsa da yok çekiyorlar. Onlar da kendilerini güvencede almak istiyorlar. Bir de e, sizden bir rehin bedeli istiyorlar. Depozito. Hani yaklaşık üç yüz üç yüz elli euroya bir araba kiralıyorsunuz. iki yüz iki yüz elli euro da şey veriyorsunuz. Depozito veriyorsunuz. Türkiye'deki gibi çok bir farkı yok.
Bir de eğer bizim gibi ülke değiştirecekseniz otuz Euro muydu?
O ülkeden ülkeye değişiyor da genelde on beş otuz euro civarlarında yeşil kart, yeşil sigorta tarzı bir şey. Bunlar da sınır kapılarına yakın yerlerde yapılabiliyormuş. Sınırda yapılıyormuş. Ee, bir de normal ülke içinde kullanacağınız araç fiyatı aynı arabada on on iki euro fark ediyor. Bilginiz olsun.
Ohrid bekle bizi, biz geliyoruz.
Biz e, Tiran'da arabamızı kiraladıktan sonra sonunda Makedonya'ya zorlu yolları atlatarak geldik. Yolları çok kötü.
Keşke çekim yapabilseydik. Çok karanlıktı.
Yani o kadar kötü ki yolda aydınlatma yok. E, kırkın ellinin üstüne çıkamıyorsunuz. Araba kiralarken bunların hepsini göz önünde bulundurun. Şu an gecenin üçü. Çok da gürültü yapamıyoruz. Yarın Ohrid Gölü etrafında ve sokaklarında görüşmek üzere.
İyi geceler. İyi geceler. Günaydın.
Şu bir tane Americano, bir tane siyah çay, bir muffin, bir de chocolate cone diye böyle e, güzel bir şey aldık kahvaltı için. Buralardaki kahvaltı kültürü bizdeki gibi olmadığı için e, bunların yemek zorunda kalıyorsunuz buralarda. Bunun da fiyatı üç yüz kırk Makedon dinarı. O da yaklaşık iki yüz sekiz iki yüz on T L gibi bir şey yapıyor. beş euro da civarında bir şey. Yani beş euro için e, bence bunların hepsine iki yüz lira çok güzel bir fiyat. Efendim afiyet olsun. Burada kordonda bir yürüyelim dedik. Baştan sona kadar ne var ne yok görelim dedik. Şöyle bir yarım saat, bir saat yürürüz herhalde muhtemelen, değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra da şey yapacağız ya. Ee, bir iki tane güzel noktalar var. Böyle manzaranın tepeden gözüktüğü, e, birkaç tane çan kulesi. Genelde buralarda saat kuleleri meşhurdur bol bol. Onlara gideceğiz. Aslında çok fazla olmaz. Muhtemelen beş altı gibi falan.
Sonra
Ee, buradan Üsküp'e doğru yola çıkarız.
Üsküp'e.
Şey var, burada bir iki tane ada vardı. Şu taksi botlar oralara gidiyor.
Hı hı.
Biz tabii bu havada çıkarsak yüzde doksan dokuz hemen ilk fırsatta şey yapacağız. Yağmura yakalanacağız. Güneş biraz düşünce o kadar serin, o kadar tatlı bir hava oldu ki. Yani şu havayı özlüyoruz, yalan yok yani. Ama güzel, keyifli. Ohrid'e de gelin yani. Şey yapmayın. Mutlaka gelin. Bu arada biz hiç söylemiyoruz ama zaten çok az bir takipçimiz var.
Aynen.
Onlar da eşimiz, dostumuz ya da, e, bizi takip etmek isteyen insanlar. Lütfen takip edin, beğenin. İyi kötü hiç önemli değil. Eleştirilere de açığız. Övgülere de açığız tabii ki.
Bir de
Yorum yapın. Ondan sonra bir kişi hem eşini, hem kız arkadaşını, hem sevgilisini ve çocuklarını üye yapabilir. Bunu da unutmayın. Biz beraber büyüyelim. Biz gezeceğiz. Öyle ya da böyle gezeceğiz yani. Bizim kafamızda bu var.
biz çok mutlu oluyoruz sizlerle kavuştuğumuzda. Bize sorular sorduğunuzda, size yardımcı olduğumuzda, e, deneyimlerimizi paylaştığımızda çok mutlu oluyoruz. O yüzden kanalımıza bekliyoruz.
Abone oluyoruz.
<laughs>
Abone ol butonu şurada bir yerlerde. Öyle diyorlar yani. Şurada bir yerde var basın. Şurada bir yerde abone ol butonu var. Ona basıyorsunuz. Şöyle bir işaret var. Ona basıyorsunuz. Sonra yorumlara da bir kalp yapıyorsunuz. Nasıl biz yapalım hadi. Şöyle bir de kalp yapıyorsunuz yorumlara. Ondan sonra biz de her sayı arttığında mutlu oluyoruz.
Videolarda buluşuyoruz.
Evet. Ve bundan sonra elimizde çok bilet var. Daha çok yer gezeceğiz. Daha çok yerde göstereceğiz size.
İnşallah.
O yüzden şimdiden destekleriniz için teşekkür ederiz.
Bizim anam babam tavuk dönerin ismine Gyros demişler. Her yerde bunu satıyorlar. Ayar alıyorum. Açlıktan ölüyorum. Yememek için de direniyorum. Abi ben sevmiyorum öyle şeyleri ya. Her boku çaldılar ya. <laughs> Geçen internette okudum. Taksiciler turist olmayanları almıyormuş. Onu bile çaldılar ya Yunanlar bizden. Şuna bak. Abi Gyros diye tavuk döneri satıyorlar ya. Et döneri, tavuk döneri Gyros diye satıyorlar. Sinir oluyorum. Biz çarşıyı gezmeye devam edelim ya. Bu Yunanların aklıyla iş yapılmaz.
Biz en canlı yerine az kalsın göremeden dönecektik.
Ya biz daha gezmeye çıkmadık. O yüzden çok şey değil ya. Canlı yayını görecektik elbet. Çünkü baştan sona gezsek kaç saatimizi alır yürüyerek. Bazı şeylerin kaderi bu yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi insanlara bakarak sürekli analiz yapmayı seviyorum. Bunu Türkiye'de çok yapıyorum. <laughs> Mesela bakıyorum diyorum ki bu adam Karadenizli'ye benziyor. Bu adam Doğulu'ya benziyor. Bu adam Egeli'ye benziyor.
Bu adam kesin Türk.
Heh, bu adam şu işi yapıyor. Buna ben acayip bayılıyorum. Tutuyor tutmuyor o karışık.
Aa, cami var.
Ondan sonra ama şimdi mesela burada da en çok sevdiğim yurt dışında şey şunu görüyorum insanları hemen şöyle bir şey yapıyorum. Önde bir tane kırmızılı, yanında bir tane turunculu, iki tane ablam geziyor. Onlar Türk olduğuna yemin edebilirim ama ispatlayamam. <laughs> Hatta gider sorarsam ispatlayabilirim. Güzel bir çarşı ya. Bir şey değil mi? Sabahleyin hani araba buraya park edemezmişiz ama güzel bir e, şey olabilirmiş ya.
Kahvaltı yap, e, oturduğumuz yer burada yapabilirmişiz.
Aynen kahvaltıyı burada yapabilirmişiz.
Bir sonra gelirsek öğrenmiş olduk.
Tabii şimdilik bütçemiz, sağlığımız, vaktimiz el verdiğince e, geziyoruz. Ucuz bilet bulup ucuz gezmeye çalışıyoruz.
Öğreniyoruz.
Ha, insanların bir tura verdiği parayla biz üç tane tur atıyoruz, kendimiz atıyoruz.
Evet.
Ve bunun neticesinde çok geziyoruz. Çok paraya değil, az paraya gezmeye çalışıyoruz. Buna imkanımız da var. Gücümüz de var maddi olarak. Bir tek vakit sıkıntımız var, onu ayarlamaya çalışıyoruz. Ama biz maddi gücümüz var diye de har vurup harman savurmayı sevmiyoruz. Şimdilik böyle geziyoruz. Bir gün inşallah bu geldiğimiz yerlere tekrar geleceğiz.
İnşallah.
Hedefimiz o.
Umarım.
Arkadaş bu nasıl bir yokuş lan? Hatun, ben yoruldum, daha başındayım.
Terliğim kayıyor benim.
O zaman senin düşmemen için benim burada erkeklik yapmam lazım. Centilmence. Daha yolun başında bittik, tükendik ya.
Ya ben tükenmedim.
O tükenmedi, ben tükendim.
Sadece ayaklarım kayıyor yeterli.
Ah. Değişik bir yokuş ya.
Ama iyi ki,
Abi çok da bir yokuş yok aslında.
iyi ki efil efil giymişiz yoksa.
Tabii canım. Biz bir de şortlardan vazgeçecektik. Sandaletten vazgeçecektik az kalsın.
Ama hava yarın burada yağışlı.
Yani sandalet giymemiş olsak şu an perişandık ya. Elbise getirdi o. Yoksa kotla motla gelecektik var ya.
Kaleden inen kendini buraya atmış.
Tabii şey kesinlikle doğru bir hareket.
Yarıyor.
Buranın amfitiyatrosu tarihi bir yeri olan şuradaki meşrubat dolapları hariç konser alanı, amfitiyatromuz. Biz antik tiyatroyu gezmeyecektik. <laughs> Yolumuzu değiştiriyoruz diye antik tiyatronun içinden geçerek bu dağ tırmanıyoruz.
Hala yürüyoruz.
Valla bir on on beş dakikadır tırmanıyoruz da tırmanıyoruz.
Son yüz yirmi
Şimdi navigasyonun bize söylediği yüz metremiz kaldı ama
metre dediğine göre ama bence daha çok.
inanasım gelmiyor. Ohrid'deki Çar Kulesi diye geçiyor burası. Adamlar arabayla gelmişler, biz gelmedik. Evet. Burası yukarıdaki kapı diye yazmışlar da internette. Şurası. Şöyle eski şehre giriş tabelası koymuşlar buradan diye. Bir şeyler yazıyor. Evet. Evet, bir gelin arabası daha. Mantık bizdekiyle aynı ya. Arabaları doluşup konvoy yapıyorlar. Demin gördük. Şurada bir kilise vardı. Ee, kalenin orada gördüm. Çanın orada. Anladın mı? Dikkat.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Kilise düğün, kilisede mi olacak düğün? Oha!
Doğru söylüyorsun ha.
Bir şey diyeceğim. Düğün izlemeye gidelim mi? Ay evet. Bir şey söyleyeyim mi? Harika.
Doğru söylüyorsun ha.
Kiliseye gidiyoruz. Rota belirlendi.
Bizi kabul ederlerse düğün dernek.
Çok heyecanlıyız. <laughs>
Damada gidip bir çeyrek takmadan geri geleceğiz. Muhtemelen biz burayı beklersek çok uğraşırız.
Islak, dikkat et.
Aa, üçüncü gelin. Ha, gelin değilmiş.
Ohrid'de gidebileceğimiz, gezebileceğimiz birçok yeri gezdik ve çok yorulduk. Bir de saat artık beşe geçiyor. Biz buradan Üsküp'e çok saçma sapan bir yoldan giderek gideceğiz. Yaklaşık üç üç buçuk saat yine yolda geçecek. Ee, bu yüzden de yavaş yavaş yola koyulalım. Çok da fazla geçe kalmak istemiyoruz. Karanlıkta o tecrübeyi dün yaşadım. Aynı tecrübeyi bir daha yaşamak istemiyorum.
Aslında bir heyecanlanmadık değil düğüne denk geleceğiz diye ama.
Düğün olacak diye geldik. Yani bir sürü kişi gelinlikle içeri girip girip duruyor. Girip girip duruyor.
Peki bir şey diyeceğim. on beş dakika sonra düğün olacağını bilsen geri döner misin?
on beş dakika sonra olacağını bilsem dönerim. Ama onun on beş dakika olmayacağını biliyorum. Çünkü bir tane gelin fotoğraf çekiliyor. Tam kalkıyor. Diğeri geliyor. Kiliseye zaten üç euro giriş koymuşlar. Yetmemiş. Bir de içeride fotoğraf yasak demişler. Ben üç euroyu kilisenin içini görmek için vermek istemiyorum. Ben oraya kardeşim veriyorsam üç euroyu dibine kadar vlog çekmem lazım.
Doğru. Başka bir ülkede artık o zaman. Bir düğüne denk gelirsek.
Ya, ya iki kere cenazeye denk geldik. Bir kere de düğün görürüz. Tam anlamıyla şöyle. Düğüne iştirak ederiz. Hatta bizi böyle davetlilerin arasına alırlar. Artık biz de yavaş yavaş Üsküp'e doğru yola çıkacağız ama Üsküp'e yola çıkmadan önce bir küçük market alışverişi, peşine bir de soluklanmamız lazım. Bir şeyler içmemiz lazım. Üsküp'te görüşmek üzere. Bu arada Üsküp'te görüşmek üzere. Ben size kanalımıza abone olun, like atın, ondan sonra e, eşinize, dostunuza tavsiye edin gibi şeyler söylemiş miydim? O zaman söylüyorum. Lütfen abone olun, like atın, yorum yapın. Tamamen doğaçlama bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizlerin de desteklerine ihtiyacımız var. Şimdiden herkese teşekkür ediyoruz. Üsküp'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.